Versin.
Merhaba arkadaşlar, Kendin Yap kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Berkcan.
Evet arkadaşlar, bugün Berkcan'a bir sihirbazlık numarası yapacağım. Elimde bir deste kart var. Berkcan'dan kart seçmesini isteyeceğim bir tane.
Bir tanecik kart seçiyorum arkadaşlar hemen.
Evet, Arkadaşlara gösterir misin?
Şöyle. Bakma. Şu arkadaşlar, seçtim kartı.
Evet arkadaşlar, alıyorum Berkcan'dan aldığım kartı ve karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kartları karıştırdım. Ben sıkıca tutacağım. Berkcan vuracak kartları arkadaşlar.
Vuruyorum arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, Berkcan'ın seçtiği kart bu muydu?
Evet, buydu.
Evet arkadaşlar, şimdi numarayı nasıl yaptığımıza geldi sıra. İzninizle kartları toplayacağım.
Evet arkadaşlar. Bu arada serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın ve abone olun lütfen.
Evet arkadaşlar.
Bu arada ilk videomuz. Vloglar da gelecek. Her şey gelecek. Oyun videoları, cezalı videolar.
Arkadaşlar şimdi oyunu nasıl hazırladığıma geçiyorum. Arkadaşlar bakın. Burada bir deste kart var gerçekten. Mesela Berkcan'ın seçtiği kart bu. Bu diyelim. Bakın arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar, hastayım boğazımdan.
Evet arkadaşlar, Berkcan'dan aldığım kartı en arkaya koyuyorum. Bakın arkadaşlar, en arkada Berkcan'ın aldığım kart. Ve karıştırdığımda hep o kart arkada kalıyor.
Evet.
Bakın arkadaşlar, hep ama hep arkada. Bu hiçbir zaman değişmez. Ve ben sıkıca tutuyorum böyle. Ve Berkcan'a vurmasını istiyorum kartı.
Arkadaşlar bu arada sizde olmayabilir. Biz çok ama çok denedik. Sonradan alıştık. Vuruyorum. Durun. Vurdum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın Berkcan'ın seçtiği kart. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.